Küresel ısınmanın beraberinde getirdiği küresel iklim değişikliğinin olumsuz sonuçları tüm dünyada hissediliyor. Mevsimler birbirine karışıyor, bahar gelmeden yaza geçiliyor. Aşırı sıcaklar, kuraklık, seller, insanlığın yeni sınavı küresel ısınma işaret ediyor. Türkiye'de iklim değişikliğinin olumsuz etkileri açısından riskli ülkeler arasında yer alıyor. Peki olağan dışı sıcaklıklar Türkiye'de ve dünyada kuraklık ve tarımı nasıl etkiliyor? İşte sorunun cevabı. mevcut olan durum bizim ekstrem hadiseler dediğimiz yani uç değerlerle karşılaşmamızı büyük ihtimalle olanaklı kılıyor. Yani gerek Avrupa'da gerek Asya'da e, bu yılda geçtiğimiz yılların tekrarlı olarak ya da onlardan önüne çıkacak şekilde gerek yüksek sıcaklık değerleri yani sıcak hava dalgaları gerek su problemiyle ortaya çıkan ya da su stresiyle ortaya çıkan durumlarla karşılaşmak hiç de uzak bir ihtimal değil. Müzik Güney Avrupa ve Orta Avrupa daha büyük problem, stres yaşayacak bir noktada şu aşamada gezegensel süreçler etkisi açısından. Asya'ya döndüğümüz zaman ise e, tabii ki en önemli faktör ülkelerin kırsal faaliyetlerin yoğun olduğu bölgelerinde. Yani Çin'in belli bölgelerinde, Hindistan'ın büyük bir bölümünde, özellikle Muson bölgesinde, tabii Pakistan ve Afganistan'daki yine kırsal kesimlerde bunlar e, risk altında olan coğrafyalar bu açıdan bakarsak. Kar sular ve nehirlerdeki özellikle su seviyelerinin azalması Buna bağlı olarak e, ortaya çıkan otofikasyon ve barajlardaki su seviyenin düşmesiyle birlikte enerji üretimindeki eksiklikler bir yönünde bu. Diğer yönüyle özellikle e, sulama açısından tarım e, ürünlerinde üzerinde oluşan stres, su azlığından ya da su noksanlığından ortaya çıkan stres. Diğer yönden e, kullanım suyu açısından ortaya çıkan azalma ve bu azalmanın ortaya çıkardığı stres. Artı yine tabii yüksek sıcaklıkların meydana getirdiği sıcak hava dalgaları ve onun oluşturduğu e, sağlık problemleri ayrı bir stres. Tabii bütün bunlarla birlikte e, artan enerji kullanımı çünkü sıcak hava dalgasıyla yani ortamın ısınmasıyla birlikte insanların serinleme ihtiyacının karşıladığı şey klimalar oluyor daha çok. Ve bunun oluşturduğu ekstra bir yük ve enerji yükü hem sosyal yönden hem sağlık yönünden hem de ekonomik yönden yani temelde üç farklı alanlar bir etki söz konusu. Bu Avrupa'nın geçen sene karşılaştığı, bu sene de karşılaşma durumunda olacağı bir böyle bu şartlar altında olacağı bir durum bu. Küresel ısınma ya da genel anlamıyla hava sıcaklıklarının artması yani hem yüzey hava sıcak hem alt atmosfer hava sıcaklığı hatta toprak Iı, sıcaklıkların artmasının pek çok doğrudan ve dolaylı etkisi var tarım üzerinde. Son 3 yılda dünya iklim aşırılıklarıyla ya da şiddetli hava iklim olayları ve afetleriyle çok etkilendi ve bundan tabii ki tarım sektörü çok etkilendi. Dolayısıyla bütün bu etkilerle birlikte bu biraz pandemi sonrasında gıda güvenliği gıda fiyatlarında bizde değil dünyada biraz toparlanma oldu ama yeniden gıda fiyatlarında bir artış beklenebilir çünkü elinin öyle bir dünyanın bazı bölgelerinde tarımsal ürün rekortesinde hem hayvansal hem kişisel üretimde bir düşüş bekleniyor FAO'nun da böyle uyarıları var. Dolayısıyla 2023 gıda güvenliği ve insanlar açısından yeterli ucuz temiz gıdaya ulaşma hakkı yani gıda güvencesi açısından bizi yine zor bir yıl bekliyor 2023 bir bütün halinde. Ne yazık ki böyle. değiştiği zaman ortaya şu çıkıyor. ürün kayıpları, da düşüş ya da rekorda sanki hep aynıymış gibi ama onun besin değerlerinde düşüşler oluyor. Yani kalitesi düşüyor. Yine en az 5 aylık dönemi yani Mayıs, zaten Ağustos, Eylül hep bildiğim bileli zaten tropikal hava sistemlerinin etkisinde gelişir. Bu dönem uzadı. Yani Türkiye'de evet hala bir kış mevsimi var ama tarımsal rekolte, tarımsal üretimi etkileyecek bir başka şey var. Türkiye iklimi tropikleşiyor. İklim denen gel sürdürülebilir, iklime zarar vermeyen, iklim dostu, doğaya zarar vermeyen, doğa dalısı bir tarıma da geçmemiz gerekiyor. Çünkü Arazi kullanımı, arazi kullanım değişikliği tarımı içeriyor ve ormansızlaşma iklim değişikliğinin en az fonksiyonel defter kadar, kadar en önemli iklim değişikliği etkenleri arasında yapılıyor.